İyi akşamlar arkadaşlar. Baştan çekmeyi unutmuşum ben. Bugün mantar kavurdum. Bol soğanlı, biberli istiridye mantarı. Çok lezzetli oluyor. Baştan çekmeyi unutmuşum. Hani hazırlık aşamasını çekmeyi unutmuşum. Burada mantar pişirdim. Burada da mercimek çorbam var. Mercimek çorbam da pişti. Biraz daha koyulaşsın. Bismillahirrahmanirrahim. Mantarım da pişti. Aynen pişti. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Seviyoruz biz mantarı. Kültür mantarını da alırım sık sık. Bugün de oğlum istiridye mantarı almış. Bol soğanlı biberli kavurdum. Kimyon, karabiber. Acı diye bir tane kırmızı biber, bir tane de yeşil doğradım. Acı diye pul biber atmadım. Maydanoz da doğrayacağım şimdi. Onu yerken servis aşamasında süs amaçlı kullanacağım. Maydanoz da doğrayacağım yani. Lezzetli oluyor. Seviyoruz biz ailece. Çorbam da orada pişti hazır. Mantarımız da pişti. Bizlere afiyet olsun. Ya uzun zamandır video atamıyorum arkadaşlar. Hem can sıkıntısından sürekli sallanıyoruz. Canım sıkılıyor. Bir de internet sorunu var. Konteynerde kalıyoruz. İskenderun'da. O yüzden can sıkıntısından, internet sorunu, insan bir şey can istemiyor arkadaşlar gerçekten. Ama bir yandan da hayat devam ediyor. Yapmak, yemek zorundasın. Allah hakkımıza hayırlısını versin. Gerçekten ne yapacağız bilmiyoruz. Bizlere afiyet olsun. İyi akşamlar.